Merhaba arkadaşlar. Bugün yöneylem araştırmasında doğrusal programlama modelleme sorularında beraberiz. Malum ülkemizin bulunduğu durumdan dolayı yüz yüze ders yapma şansımız maalesef yok. Ve yöneylem araştırması dersinin de şu anda kullandığımız canlı ders sistemiyle yürütülmesi çok mümkün görünmediği için video çekme yolunu tercih ediyoruz. O yüzden bundan sonra video içeriklerimizi hazırlayacağız ve sisteme yükleyeceğiz. Sizden istediğimiz bu sisteme yüklenen video içeriklerini derse gelmeden önce, canlı derse gelmeden önce izlemeniz ve herhangi bir sorunuz varsa canlı derste bu sorularını bize sormanız. Biz de canlı derste çözüm yaptığımız sorular üzerinde beraberce tartışabiliriz. Size daha önce paylaşılmış olan ders notlarındaki 12. soruyu bugün çözeceğiz. Eğer zamanımız yeterli olursa başka bir soru daha, 13. soruyu da çözmeye çalışacağız. Öncelikle 12. sorudan başlayalım. Bir doğrusal programlama sorusu. Zorluk derecesi 3. seviye görünüyor. Ortalama bir soru. Karşımızda bir pazarlama şirketinin verileri var. Gördüğünüz gibi iki tip müşteri, yani erkek kadın müşteriler için her bir televizyon, radyo ve web reklamı için maliyetler verilmiş ve bu reklamların ulaşabileceği kişi sayıları kitlelerde verilmiş yine. Aşağıda ise maddi emirleri şeklinde çeşitli kısıtlar var. Örneğin firmamız en az 1 milyon 800 bin erkek ve 1 milyon 600 bin kadın müşteriye ulaşmak istemektedir diye bir kısıtımız var. Toplam reklam bütçesi verilmiş ve bazı reklam türlerinde ise en az belli seviyede reklam olması ile ilgili kısıtlarımız var. Şimdi yapmamız gereken bu soruyla ilgili bir model oluşturmak. Bütün modelleme sorularında daha önce derslerde yaptığımız gibi 3 aşamada yapıyoruz. Birinci aşamamız biz karar değişkenleri aşaması diyoruz. Yani ilk yapacağımız şey karar değişkenlerini belirlemek olacak. Karar değişkenlerini belirlerken izlediğimiz yöntem ise şuydu, hatırlarsınız. Öncelikle bu soruda karar vericinin kim olduğunu belirlememiz gerekiyor. Sorudaki karar vericiye baktığımız zaman bir pazarlama yöneticisinin rahatlıkla bu sorudaki kararı verebileceğini düşünüyoruz. Çünkü bakın aşağıda yazan soru şu: ulaşılabilecek maksimum kişi sayısının belirlenmesi. Yani bir pazarlama reklam durumuyla karşı karşıyayız. Bu pazarlama yöneticisinin karar verici olması gayet normal bir durum. Pazarlama yöneticisinin sorunun cevabında aradığı nedir diye sormamız lazım kendimize. Aslında çok da zor değil. Dikkatli düşünürsek eğer burada bilinmeyenlerin her bir reklam türünden kaç adet reklam verilmesi gerektiği olduğunu anlayabiliriz. Çünkü bu reklam türlerinden kaç adet reklam verilmesi gerektiği belli olsa o zaman biz buradan toplam ulaşılması gereken müşteri sayısından maliyetlere kadar her şeyi çıkarabiliriz. Bilinmeyen burada hani sorunun cevabını aradığımız şey ise her bir reklam türünden kaç tane Reklam verileceği ile ilgili. Yani biz bunları karar değişkenine çevirelim. İsterseniz televizyon reklamlarını prime time ve gündüz kuşağı için, gün içi kuşağı için T1 ve T2, radyo reklamını R ve webten, internetten verilen reklamı ise V yapalım. O zaman bunlar nasıl ifade edilmesi gerekecek? T1 gün içinde televizyondan verilmesi gereken reklam sayısı şeklinde ifade edebiliriz. Yine benzer şekilde bir de televizyon reklamlarının prime time durumu var. Yani akşam veya prime time'da diyebiliriz bunu. Diyelim hadi biz akşam diyelim. Akşamları televizyondan verilmesi gereken reklam sayısı ise T2 oluştursun. Bunun dışında radyo ve web'ten de reklam veriyoruz. O zaman radyodan verilecek reklam sayısı W ise internetten verilecek reklam sayısını göstersin. Böylece 4 tane karar değişkenimizi oluşturmuş olduk. Bu karar değişkenleri oluşturduktan sonra ikinci aşamamız amaç fonksiyonunu yazma şeklinde olacak. Amaç fonksiyonunda genelde amaç fonksiyonuyla ilgili ipucu sorunun son cümlelerinde genelde verilir. Her zaman olmasa da. Ve biz biliyoruz ki amaç fonksiyonlarımız ya minimizasyon veya maksimizasyon şeklinde oluşturulur. Biz z'i koyalım. Amaç fonksiyonunun fonksiyon ifadesi kullandığımız değişken z. Daha sonra şuna bakalım. Acaba bir minimizasyon mu maksimizasyon mu? Zaten son cümlede net bir şekilde bu koşullar altında, bakın şurada gösterelim. Bu koşullar altında ulaşacak kişi sayısını maksimize edecek modeli kurunuz ifadesi var. Maksimizasyon sorusu ifadesi buradan karşımıza çıkıyor. Maksimizasyonu koyuyoruz. Sonra karşımıza şöyle bir ifade geliyor. Biz ulaşacak kişi sayısına ulaşmamız lazım. Doğru mu? O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Biz T1 tane gün içi reklam yaparsak, yani T1 tane gün içi reklam yaparsak ne kadar kişiye ulaşırız? Her bir reklam, gün içi reklam 200 bin erkek, 320 bin kadına ulaştığına göre o zaman biz burada ifadeyi şöyle gösterebiliriz. Yani 200 bin erkek artı 320 bin kadına ulaşacak her bir reklam kaç tane reklam yapacağım ben? T1 kadar yapacağım. T2 prime time reklamlarında ise, televizyondan verilen prime time reklamlarında ise bu sefer rakamlarımız biraz artıyor. 550 bin artı 500 bin çarpı T2 olacak. Bunlar televizyon reklamları. Fakat bitmedi işimiz. Radyodan reklam veriyoruz biz. Rakamlar yine düşük olmasına rağmen ciddi rakamlar var. 80 bin erkek ve 120 bin kadına ulaşıyoruz radyo reklamından ve son olarak internetten ise 140 bin erkek ve 60 bin kadına internet üzerinden de ulaşabiliyoruz. Özür dilerim, bu 90 binmiş. İki tarafı, ikinci tarafı düzeltelim. Biraz hızlı davrandık galiba. 90 bin. Bu rakamları nereden okuduk? Hepsini tablo içerisinden okuyoruz. Bakın burada 200 bin, 320 bin daha, 520 bin, 550 bin, 500 bin bu rakamları okuyarak bunları oluşturmuş olduk. Bunların üstünü çiziyorum ki daha önce şöyle bir ifade bulmuştuk hani ders içerisinde anlatırken. Çok fazla rakam olduğu zaman bazen kısıtları veya amaç fonksiyonunda bazı rakamları kullanmayı unutuyoruz. O yüzden kullandığımız rakamlar üzerini çizersek en azından bu unutmanın önüne geçmiş olabiliriz. Şimdi bu rakam, bu isterseniz fonksiyonu sadeleştirelim. Daha anlaşılabilir hale çevirelim. Zmax 200 320 daha 520 bin T1 artı 550 500 daha 1 milyon 50 bin T2 R'ye baktığımızda 200 bin R ve son olarak W internetten reklamı ise 230 bin internet reklamıyla karşı karşıyayız. Bütün bunları yaptıktan sonra maç fonksiyonumuzu tanımlamış olduk. Şimdi ise kısıtları yazmamız gerekiyor. Şimdi soruyu bir daha tekrar edelim. Şu ana kadar herhangi bir problem yok. Hemen kısıtlar noktasına geçelim. Kısıtlar bize soruda aslında maddi olarak verilmiş. Birinci madde okuduğumuz zaman bakın burada okurken bir taraftan çizelim. Firma en az 1 milyon 800 bin erkek, 1 milyon 600 bin kadın müşteri ulaşmak istemektedir diye bir kısıtımız var. O zaman şöyle diyebilir miyiz biz? Mesela ben T1 kadar buna bir şey diyelim. Müşteri kısıtı diyelim. Hatta burada iki farklı müşteri kısıtı varsa erkek kadın, erkek müşteri ve kadın müşteri şeklinde. O zaman biz erkek müşteri kısıtı ve kadın müşteri kısıtı yazmamız lazım. Başka ne kısıtlamamız lazım? Okuduğumuz zaman toplam reklam bütçesi 150 bin TL ile sınırlı olması lazım demiş. Demek ki bir bütçe kısıtımız var. Tamam. Bunu da ifade edelim. Arkasından ne yapmamız lazım? Tekrar soruyu okumaya devam ediyoruz. Okuyalım soruyu. Soruda en az 5 gün televizyon reklamı yapılmalıdır diye bir ifade var. Tamam. O zaman şöyle gelmemiz lazım. Televizyon reklamı, hani TV reklamı kısıtı yazalım bir tane buraya. Başka ne kısıtımız var? Radyo web reklamları en az ikişer defa yapılmalıdır diyoruz. Yani şöyle yazalım bunu.
Radyo ve web reklamları kısıtlarımız da var. Bunlar da yazacağımız diğer kısıtlar. Yani burada bir tane de pozitiflik şartımız var ama onu da olmazsa şuraya yazalım. Bir daha diğer sayfaya getireyim, geçmeyelim. Bir de pozitiflik şartı kısıtını en son yazarak soruyu tamamlayacağız. Şimdi beraber önce erkek müşteri kısıtından yazmaya başlayalım. Bakın, eğer ben T1 kadar reklam verirsem gün içi kuşağında 200 bin erkek müşteriye ulaşacağım. O zaman T1 reklamı karşılığında ulaşacağım müşteri kısmını 200 bin T1 şekilde ifade edebilirim. Bu şu demek, her bir reklamda 200 bin kişiye ulaşacağım. Benzer şekilde eğer ben prime time'da bir reklam verirsem televizyona ulaşacağım erkek müşteri sayısı bu sefer de 550 bin olarak karşımıza çıkıyor. Kontrol edelim yukarıdan. Bakın 200 bin ve 550 bin. Radyoya verdiğimiz zaman ise 80 binlik bir ulaşma söz konusu. O zaman 80 bin yazıyoruz. Bakın radyonun reklamı R olarak yazılmıştı. Bir de burada bir 140 binimiz var. Onu da yazalım. 140 binde ise webten ulaşmış. Bu rakam biraz sıkışma sıkıntı yaşayacağız olmazsa. Şöyle şunları biraz sol tarafa alalım. Kendimize yer açalım. Evet. Bu rakamın tamamı büyük eşit olması lazım. Çünkü en az ulaşılması gereken rakamdan bahsediyorum. Neyden büyük eşit olacak? Bakalım rakamımız neymiş? 1 milyon 800 binden büyük eşit olacakmış. 1 milyon 800 bin. Bu şekilde yazdık. Bir sonraki kısmı biraz daha küçük yazalım yoksa sığdıramayacağız. Aynı şeyi kadın müşteri için de yapmamız lazım. Yani 320 bin T1 artı 500 bin T2 artı rakam neydi bir kontrol edelim. 320 bin, 500 bin, 120 bin ve 90 bin varmış. Bunları da yazalım. 120 bin R artı 90 bin W yine en az olması lazım. Çünkü minimum müşteri sayısından bahsettik. Ne kadar müşteriye ulaşmak istiyoruz? Bakın burada yazıyor. 1 milyon 600 bin müşteriye ulaşmak istiyoruz. Tamam. Şimdi bütçe kısmını yazmamız lazım. Bütçeler belli aslında. Her bir reklam için ödenecek bir paralar hemen ilk baş satırda maliyet satırıyla verilmiş. Yani bir gün içi reklam için 1200 TL, pardon 12.000 TL, prime time için 30.000 TL, radyo için 8.000 ve web için 6.000 TL ödüyoruz. O zaman bunları şöyle diyebilir miyiz biz? Eğer ben T1 kadar reklam verirsem 12.000 T1'lik bir ödeme yapacağım. Yine benzer şekilde T2 kadar reklam verirsem 30.000 T2'lik ödeme yapacağım. Yine devam edelim. Bakalım ne var burada? 8.000 ve 6.000 var. 8.000 R ve 6.000 W'luk bir ödeme yapacağım. Bu bir bütçe kısıtı. Yani bu ödemelerimizin tamamı hiçbir şekilde ödememiz gereken miktarın üstüne çıkamaz. O zaman küçük eşit yazmamız lazım. Çünkü bütçenin üstüne çıkmak istemiyoruz. Ne kadarmış bütçemiz? Bakın bütçe kısıtımız da burada net bir şekilde ifade ediliyor. 150.000 TL'ymiş. O zaman buraya yapmamız gereken buna 150.000 TL'lik bir sağ taraf kısıtı eklemek. Devam ettiğimiz zaman kullanmadığımız kısımlara bakalım. Evet, bir en az 5 gün TV reklamı yapılmalıdır. Bir reklamın en az 2 tanesi prime time'da olmalıdır ifadesi var. O zaman şöyle diyebilir miyiz? TV reklamımızın toplamı neydi? T1 artı T2 toplam prime time TV, toplam reklam sayısını gösteriyordu. Ve bunun en az 5 defa yapılması isteniyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? En az 5 defa. Bu 4 tane yapılmasına müsaade etmez. 5'ten fazla ise yapabilirsiniz. Kısıtlarımız müsaade ederse. Fakat o kısıt böyle bitmiyor. Kısıtın ikinci cümlesinde ise şunu söylüyor. En az bu reklamların da 2 tanesi prime time olmalıdır diyor. Yani buradan şunu ifade edebiliriz. T2 prime time'ın aynı zamanda tek başına 2'den büyük olması zorunluluğu var. Aslında burada 2 tane kısıtımız var. Belki 2 satırda yazmak lazımdı. Bu seferlik böyle yazalım. Çok da zaten sıkıntı oluşturmuyor. Benzer şekilde sonraki kısıtları okuduğumuz zaman radyo ve TV reklamları ayrı ayrı. Bakın şurada yazanı söylüyorum. Şunu yaptık az önce. Radyo ve TV reklamları ayrı ayrı ikişer defa en az yapılmalıdır ifadesi var. Radyo reklamı R en az 2 tane. Web reklamı V en az 2 tane yapılmalıdır şeklinde ifade ettik. Böylece kısıtlarımızı tamamladık gibi görünüyor. Bir tek pozitiflik şartımız kaldı. Onu da şöyle doldurabiliriz. Her ne kadar reklamlar elle tutulabilir fiziksel varlıklar olmasa da hani bir kişi hiç reklam yapmamayı tercih edebilir, yani sıfırı, veya pozitif sayıda reklam yapmayı tercih edebilir. 3, 5, 7 reklam gibi. Fakat eksi 5, eksi 3 gibi reklamlar olmaz. O yüzden bu değişkenlerin hepsini, reklam sayısı değişkenlerin hepsini en kötü ihtimalle sıfır olacak şekilde negatif olmama veya başka bir ifadeyle pozitif olma kısmında tutmamız gerekiyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. T1, T2, R ve V ayrı ayrı büyük eşit 0 olacak şekilde yazıyoruz. Evet, modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle topluca modelimize bir kez daha bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane karar değişkenimiz var. Bu 4 tane karar değişkenimizle bir amaç fonksiyonunu da birleştirdik. Uzun bir amaç fonksiyonumuz oldu. Fakat bu 4 karar değişkenin hepsi amaç fonksiyonu içerisinde yer alıyor. Ve son olarak da 2, 4, 6, pozitif şartı 7, hatta TV'nin içerisinde bir kısıt daha vursak 8 tane de ayrı kısıtımız var. Bu koşullar altında bulacağımız X, T1, T2, R ve W değerleri ise bizim için uygun, yani optimum değerler olacaktır. Böyle bir soruyu grafik yöntemle çözemiyorsunuz. Çünkü grafik yöntemle çözebilmek için iki değişken olma şartı vardı.
Gördüğünüz gibi burada 4 değişken var. Fakat bu tarz soruları isterseniz simplex yöntem veya Excel yöntemle çözebilirsiniz. Fakat modelleme sorularında eğer soru model istiyorsa sizden çözüm yapmak değil, çözüme yol açacak, yani çözümde kullanılacak modeli kurmak önemli. Burada ise bir doğrusal programlama, başka bir ifadeyle lineer programlama modelini kurmuş oluyoruz. Evet, bu soruyu burada tamamlayalım.